Top havuzuna geldik. Asya şimdi bir hoplasın bakalım topların üstüne. Hopla. Hopla bir göreyim. Bir geç. Hoppa. <laughs> Hadi şuraya çık da kay Asya. Şuraya çık da kay anneciğim. Bak bak. Asya. Onu mu yapacaksın? Çalışıyor mu git bak bakalım. En son geldiğimizde çalışmıyordu. Bak bakalım hadi. Geri atıyor topu. Geri atıyor topu değil mi Asya? Neyse sen hadi gel şuradan kay. Şuradan kay bakalım evet. Çık güzelce. Ay. <laughs> Asya toplardan yürüyemedi, yüzüyor. <laughs> Asya yüzerek gidiyor resmen ya. <laughs> Çok komik. Hadi aşkım çık bakalım güzelce. Ay. <laughs> Hadi bakalım güzelce çık. Çık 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 çık. Aferin sana. Kontrol etti. Şimdi gidiyor. Güzelce kaysın bakalım. Özlemiş oyun parkını. Bayağıdır gelmedik. Hadi bakalım. 1, 2, 3. <laughs> Gıdıklandı mı? <laughs> Ayaklarım gıdıklandı diyor. Efendim anneciğim. Ortadan mı çıkacaksın? Çık bakalım. Ama dikkat et. Düşme. Aferin sana. Asya dikkatli bir şekilde ortadan çıkıyor. Ortanın minderi biraz daha dar. O yüzden daha da dikkat etmesi lazım. Hadi bakalım. Çıktı. Başardı. Başardın. Hadi gel. Geldi. Arkadaşlar Asya şimdi iki tane top aldı, öyle çıkıyor. Topları yuvarlayacak galiba. Evet, topları yuvarlayacak. Hadi yuvarla. Huu, bir tanesini attı. Diğerini de at. O da hoplaya hoplaya geliyor. Geldi. Hadi sen de Sıra. Asya da geldi. Aferin sana. Evet, Asya çıkıyor arkadaşlar. Yeşil kaydıraktan kayacakmış. Hadi bakalım. Labirentten geçip gelecek. Bakalım yapabilecek mi? Unuttu mu? <laughs> Asya, Asya. Böyle kendini öne doğru at kızım. Öne doğru at kendini. İki elini birlikte. İki elini, evet. At kendini öne. Aferin sana. <laughs> İşte böyle. Her seferinde burayı söylüyorum Asya'ya ya. He, Asya geliyor. Bakalım yeşil kaydıran yolunu bulabilecek mi? Nerede bu kız ya? Aa, nerede bu kız? Aa, kafası göründü. <laughs> Geliyor şimdi. Hadi. Bekliyorum. Evet, Asya şimdi yeşil kaydırağa geldi. Kaydı bile benim kızım. Aa, burada yüzenler var. <laughs> Top havuzunda yüzüyorlar Asya, bak. Gördün mü? Başka yere mi gideceksin? Hadi gel gidelim o zaman. Tamam. Elini verir misin? Tamam, kendin çık hadi bakalım. Nereye gideceğiz? Şundan kaymak ister misin? Asya. Piyanoya mı bakacaksın? Bak bakalım hadi. Aa, çalıyor. Aa. Çalıyor. En son geldiğimizde bu da çalmıyordu. <laughs> Evet, şimdi buradan da kaysın Asya'cığım. Gel bakalım Asya'cığım. Bu uzun kaydıraktan da kay bakalım. Popişin üstüne düşecek mi acaba Asya? <laughs> Düşecek mi? Hadi bakalım. Hop. Ay, popişin üstüne düştü gene ya. <laughs> Yine mi bu? Hadi kay bakalım. Asya yine çıkıyor arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Gel anneciğim. Bir, iki, üç. <laughs> Aferin sana. Hadi piyano çal birazcık. Çal bakalım. Hadi geç de çal, gel anneciğim. Çal. Heh. Eğlenceli mi anne? Arkadaşlar, Asya'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.